Evet, 3. dersteyiz. Bence mantığını kesin anlamanız gereken bölüm. Kalan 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 problemleri yapacağız. Bir tarzı var, bir de yöntemi var. Hazırsanız başlayalım. Kalan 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 problemindeyiz. Aslında bir soru çeşididir. Onu vereyim. İki yolla anlatacağım bir soru çeşidi. Bir normal yolu var, bir de kısa yolu var. Onu bilmeniz lazım. Çünkü kalan kalan diye çıkmayabilir. Çok hikayeleştirilip bu şekilde yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yani bence aslında bu vereceğimiz yol kısa bir yol değil, normal bir yoldur. Bunu bilmenizde fayda var. Onu söyleyeyim yani. Bu riskli bir şey. Bilmezseniz problem yaşayabilirsiniz. Mehmet maaşın 1 bölü 3'ünü mutfak masrafına kalanın demiş demesi lazım bunlarda. 2 bölü 5'ini kira masrafına ayırıyor. Mehmet'in geriye bir 6.000 lira kalmış. Yani kalanları harcıyor, geriye kalan parayı veriyor. Birinci yol şu. 3 kere 5'ten birinci yol olarak şöyle verelim. 15x Mehmet'in parası. Normal klasik yol yani. 15x'in 1 bölü 3'ünü mutfak masrafına ayırıyorum. Yani 5x oluyor. Mutfak. 15 kalan para demiş. 10x kaldı geriye bak. 15x'ten 5 çıkardım, 10 kaldı. Bunun da 2 bölü kaçı o? 5'ini nereye ayırıyorum da? Kira masrafı. 5'e böldüm. 2'den 4x kaldı. Toplamda benim harcadığım para 9x arkadaşlar. 9x para harcadım. Şimdi 15x param vardı benim, değil mi? 9x'ini harcadım. O zaman geriye ne kalır? 15x eksi 9x kalmaz mı? Ve bu para neye eşitmiş? 6000 TL. Yani 6x eşittir 6000 olurken x eşittir 1000 çıkar. X'i bulduk. Ne sormuş? Mehmet'in maaşı kaç TL diye sormuş. 1000'i getirip yerine yazdık. Cevap da 15.000 gelmiş olur. Birinci yolumuz bu. Birinci yol bu. Hocam daha kısa yapmak bak kalanın daha kısa bir yolu tekrarlıyorum. Bakın bu aslında verdiğim kısa bir yol değil. Bu yolu bilmek zorundasınız. Çünkü ÖSYM'nin sırf böyle çözülen soru çeşitleri var. Şimdi Mehmet'in maaşı x TL olsun. Mehmet x TL maaşının 1 bölü 3'ünü mutfak masrafına ayırdı ya. Ne kalır geriye o zaman? 2 bölü 3'ü kalır. Yani bunun tamamını 3 bölü 3 düşünüyorsunuz. 1 bölü 3 giderse 2 bölü 3 kalır. Çarpı diyorum. 2 bölü 5'ini de kiraya ayırdı ya. Tamamını 5 bölü 5 düşünüyorsunuz. Ne kalır? 3 bölü 5'i kalır. Ve bu kalanların çarpımı da kalan para olan 66.000'e eşit olursa burada bulduğunuz x de Mehmet'in maaşını verir. Yani oradaki sayıları yazmıyorsunuz da arkadaşlar kalan para yazıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Aslında çok karmaşık bir durum yok yani. Bu üçler birbirini götürdü. Şöyle gitsin. Gitti mi? Gidemedik, gitti. 2'ye bölersem burayı 3000 gelir. Burası. 5'i de karşıya atarsam x eşittir kaç gelir? 15.000 gelmiş olur. Bu da ikinci. Bence bu yolu bilelim. Yani sırf bu yolla bazen çok uzuyor mesela. Üçlü soru çıkıyor, çok uzuyor. Sağdaki yol önemli, dikkatli. Ama hep kalan demesi lazım. Onu da okuyalım. Ve de ne sorduğuna bakın ya. Hata yapmayalım. Mustafa mühendis maaşının 3 bölü 5'ini ev kirasında, kalan maaşının 8 bölü 3'ünü çocuğunun okul taksisine veriyor. Mustafa'nın elinde son durumda 5000 TL parası kalmış. Mühendis maaşı kaçtır? Aynı mantıklı bir soru. Hemen 5 kilo 65x falan demeyelim yani. Maaşı x olsun. X'in 3 bölü 5'ini verirseniz ev kirasına tamamını 5 bölü 5 düşünün. Geriye 2 bölü 5'i kalır. Çarpı 2 bölü 5 yapıyorum. Kalan maaşını da 8 bölü 13'ünü çocuğa verirseniz tamamını 13 bölü 13 düşünün. Geriye 5 bölü 13 kalır.
Ve eşittir. Kaça eşit burası? 5000 TL'ye eşittir diyorum. Şöyle 5000 yapıyorum. Burada 5'ler gidiyor, sadeleşiyor yani. 2'ye böldüm, burayı 2500 yapıyor. Bunu da hayatımda ilk defa çarpacağım Serkan'a. X eşittir ne oldu yani? 13 karşıya attım. 13 çarpı 2500. Bunu çarpsana Serkan ya. 25 ile 13 çarp. Ben de 2 0 ekleyelim ya. Olmaz mı? 25, 13. Çarptım mı Serkan? 5. Ya çarpsana. 7. <laughs> Oğlum çarpsana. <laughs> Çarptım. 3, 325. O zaman x ne oldu? 32.500 gelmiş oldu. Bu yanlışsa ben sana soruyorum. Cevap ne çıktı yani? 5 çıkmış oldu. Mühendis maaşı 32.500'müş. Tamam, yalnız işte görüyorsunuz yani. Burada birileri var gibi durmasın. Bir top kumaşın önce 1 bölü 4'ü sonra kalanın 3 bölü 7'si satılıyor. Geriye 150 metre kumaş kalmış. Bir top kumaş kaç metre? Aynı mantık. Kumaşımız x metre oluyor. Çarp. Önce 1 bölü 4 satılıyorsa geriye 3 bölü 4'ü kalır. Şöyle. Önce 1 bölü 4 gidiyor. Tekrar 3 bölü 4 kalır. Çarpı diyorum. Kalanın da 3 bölü 7 satılıyor ya. Tamam, 7 bölü 7 düşünün. 4 bölü 7'si kalır. Eşittir diyorum. Geriye 150 metre kumaş kalmış. 150'ye eşit diyorum karşı tarafı. Toplam kumaş demiş. Yine x'i soruyor bize. Yani problemimiz yok. Bakın 4'ler gitti. 3 ile de 150'yi bölerseniz 50 gelecek. 7 ile 50'yi çarpacaksınız. X de buradan kaç olmuş olacak? 350 metre gelmiş olacak. Cevabımız C şıkkı çıkar. Elimizde alışsın diye sorduğumuz sorular devam ediyor. Servet kredi kartı borcunu önce 3 bölü 5'in sonra da kalanın 1 bölü ödemiştir. Servet'in kalan borcu 2800 TL ise başlangıçta kredi kartı borcu kaç TL'dir? Aynı mantık, yine elimizde alışsın diye sorduk. X çarpı önce 3 bölü 5'ini ödemişim. Tamamını 5 bölü 5 düşünüyorum. Geriye 2 bölü 5 kalıyor. Sonra 1 bölü 8'ini ödemişim. Tamamını 8 bölü 8 düşünüyorum. Geriye 7 bölü 8 kalıyor. Ve eşittir diyorum. Geriye kalan borç 2800 liraydı. Karşı 2800'e eşit diyorum. Burada ne oldu? Sadeleşme var mı? Var. 2 böldüm 2'ye 4 geldi. Bakın 7 ile bunu bölersem 400 gelir. Ne kaldı? Bak x bölü paydamız 5 kere 4'ten 20 kaldı. Karşıda kaç var? 400 var. 200 karşıya 20 karşıya giderse x eşittir. Kaç oldu yani? 8000 TL olmuş oldu. Servet'in kredi kartı borcu kaç liraymış diyorsunuz? 8000 TL'ymiş diyorsunuz. Cevabımız E şıkkı çıkmış olur. Bir de böyle bak mesela al sınava koy mesela ÖSYM bayılır bu sorulara. Kalan malan tarzında çözülecek bir soru değil ama hani bu şekilde bir kalan mevzu vardı, o yüzden koydum buraya. Diyor ki deposu 60 litre olan benzin alan bir aracın benzin göstergesi yukarıda şekilde verilmiştir. Tamam. Şimdi bak ben olsam burada şunu yaparım. Her bir bölüm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 60 litreyi 12'ye bölerim. Neyi bulurum biliyor musunuz? Her bir bölümün yani her şu aralığın ne kadar benzin al? 5 litre alır. Ve şu anda burada mesela bu burada ya mesela bu kaçıncıda? 11, 10.da. Bak 2 bölüm kaldı. 5, 5, 10. Buraya kadar şu anda bu aracın deposunda mesela 50 litre benzin var. Yani soruyu çözmekten ziyade okumayı anlamak lazım. Burada mesela bunu bulmak çok mantıklı olur. Şimdi 12 bölüm var. Depo 60'da benzin alıyor. 60'ı 5'e bölünüz, 12'ye bölünüz. Her bir aralık 5 litrelik benzine tekabül ediyor. Soruyu okuyalım. Bu araç deposunda bulunan benzinin 3 bölü 10'unu kullandıktan sonra şimdi bak 50 litre benzin var. 3 bölü 10'unu kullanıyorum. Yani 15 litre kullanıyorum. Tamam, kullandık. Benzin tamamıyla araç sahibi 35 kere evinden işine gidip gelmiştir. 35 kere gitmiş. 35 kere de gelmiş. 70 defa o yol almış. Bak 35 kere evinden işine gidip gelmiş. Tamam. Ya ne kadar benzin kaldı ki burada? Bunu kullanmıştık çünkü. 35 litre. Bak şu anda 35 litre benzinimiz var. Ve ben 70 kere gitmişim. Sadece gidiş, bak gidiş geliş 2 birim. Doğru mudur? Gittim geri geldim aynı yolu. Yani 70 defa bir yol gitmişim ben yani. Buna göre bu araç ile evden işe gidişte kaç litre benzin harcanır diye soru sormuş. Şimdi bak 35 litreyle 70 defa gitmişim. Ben şeyi soruyorum sana. Bir defa gitmem için o yolu evden işe gitmem için ne kadar benzin harcanır diyorum. O zaman bir ya da tersten sorayım. Bak şöyle yapayım. Sizin için daha anlaşılır olacak. 70 defa gittiğim yolda 70 defa gittiğim yolda 35 litre benzin harcamışım. Bir defa gidersem ne kadar harcarım diye soru soracağım. Olayı anladık mı? Bak çünkü bak 35 defa işe gitmiş gelmiş. Gittim geri geldim. 70 defa o yolu kat ettim. Bana bir defasını soruyor. Bu da şöyle orantı yaparsak x eşittir 35 bölü kaç? 70'ten. Sonuç kaç gelir? 1 bölü 2 gelmiş olur. Cevabımız ne çıktı yani? A şıkkı çıkmış oldu. Çok güzel bir soru. Onu söylemiş olayım yani. Biraz dikkat. Tam ÖSYM sevdiği sorulardan bir tanesi. Bu tarz sorular çıkabilir. Evet, bu bölümü de bitirdik. Şimdi neredeyiz bakalım. Bunun şimdi 6 tane şey var. Top problemdeyiz. Pekişme testi var. Onu da çözeceksiniz. Orada takıldığınız sorun çözümüne mutlaka bakacaksınız. Orada da bir şeyler anlatıyoruz çünkü bak dikkatli olun. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.